Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle tülbentimizin üçüncü aşaması olan videomuza geldik. E, tülbent, ipi, tığ, boncuk gibi tarz şeyleri arkadaşlar ilk videomuzda söyledik. O yüzden bu videoda sadece şöyle kum tanesi şeklinde olan e, boncukları alıyoruz. Bunlar on iki dal olacak şekilde otuz T L fiyatı bulunuyor. Şöyle diğer ipin numarasını falan birinci aşamalı videomuzda söylemiştim tek tek. Oradan isterseniz de bakabilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim. Son örneğimiz budur işlememizin ve çok da güzel pratik bir şekilde yapabilirsiniz. E, tülbentlerimizde kullandığımız tülbentler Cenk markasına ait olan arkadaşlar. İpimiz Altın Başak ait olan. Numaralarını da ilk aşamadaki videoda bakıp alabilirsiniz. Son aşamamız olan şöyle çok güzel yelpaze şeklinde olan bir tülbentimiz oldu. İşlemimizi yaparken tülbentimizin arka kısmından arkadaşlar yapıyoruz. Daha sonra ön kısımda ise daha düzgün ve güzel bir şekilde boncuk tanelerimiz görünüyor. Ee, ilk aşamamız alt tabanı yaparken hiçbir zorluk yok ama ikinci aşama olan şu kısım arkadaşlar biraz sizi yorabilir, biraz uğraştırıcı, emek isteyen bir modelimiz. Son aşamamız bayağı rahat ve kolay. İlk başlama şeklini farklı bir ipte göstereyim. Devam etme kısmı nasıl yapıldığını onu size gösteririm. Her zaman köşe kısımdan mutlaka başlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle hemen bir köşe kenar bulayım. Devam edelim. Tersinden işlememizi yapacağız. Şöyle burası bizim köşe kısmımız ama dediğim gibi şu ters kısımdan gideceğiz. Mutlaka düz kısımdan değil arkadaşlar. Şöyle çevirdiğinizde ters kısım olan tülbentimizi alıyoruz. Daha önceden ipimizin içerisine kum tanesi olan şöyle boncuklarımızı geçiriyoruz. Bu aşama biraz size zor <laughs> gelebilir boncukları. Akıtma işlemini biliyorsanız da ipi rahat bir şekilde boncuklarınızı akıtabilirsiniz. Şimdi ilk olarak tığımı ipime sabitliyorum. Ben genellikle iki zincir çekiyorum. Tek zincirde açılabiliyor. bir, iki. Şimdi tığımı sabitledim ipime. Geldim hemen köşe kısımlarımıza. Köşe kısmından sayıyoruz. Her kö-, e, örneğimizin arasında arkadaşlar yedi tane aralık var. sekizinci de örneği bırakıyoruz. O yüzden sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye hemen geçireceğiz. İlk önce tığımın üzerine iki kere ipimi doladım. Doladıktan sonra buradaki kutucukların dördüncüsüne tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüsüne tığımı geçiriyorum. Daha sonra ilk olarak bir kere ipimi alıp çektim, bıraktım. Sonra her seferinde iki iki çekiyorum. iki, üç, dört. dört kere yani burayı çıkmanız lazım. İlkini bir çekiyoruz. İkinciyi iki iki çekiyoruz. Bir adet zincir çektim. Geldim işlememin ilk olan kısmına. Şunları da düzeltiyoruz arkadaşlar tığımızda. Bıraktığımız zaman zaten kendinden geçtikleri <laughs> için ilk olanı hemen buluyorum. Düzeltiyorum tığımla. Düzlüğü budur arkadaşlar. İpinizi tuttuğunuzda şöyle düz oldu mu tamamdır. Geliyorum içerisine giriyorum. İki kere sık iğne yapıyorum. Bir yaptım. Bir tane daha yapıyorum. İki. Şöyle iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra geliyorum bir adet boncuğumu içerisine bırakacağım. Pardon. Şöyle bir adet bıraktım. Boncuğumu önce sabitledim. Daha sonra aynı yeri iki kere daha sık iğne yapıyoruz. Aynı işlemimin içerisine bir, iki. İlk yaprağımız tamamlanmış oldu. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Bunu önce düzeltiyoruz. Aynı diğerinde yaptığımız işlemi. Geliyorum, tığımı geçirdim. İki kere sık iğne yapıyorum. Boncuğumu akıtıyorum içerisine. Boncuğu sabitliyoruz. Sonra tekrar aynı modelimin içerisine iki kere daha sık iğne doluyorum. Budur. Böyle devam ediyoruz. Düz kısmını çevirdik mi burada boncuklarımız daha düz ve nizamlı oluyor. O yüzden mutlaka örneğin ters kısmında işlememizi yapıyoruz. Son bir kez daha yapalım. Geliyorum üçüncü olan işlemime. Bunlar sekiz yapraklı arkadaşlar. Bunu düzelttikten sonra içerisine giriyoruz. İki kere sık iğne yapıyoruz. Boncuğumuz bir adetini aşağı doğru kısmı verip kapatıyorum. Sonra aynı yerin içerisine iki kere daha sık iğne yapıyorum. Budur. sekiz tane yaprağımız bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şurada bitmiş halinde olan ben hazır bir şekilde size hazırlamıştım. Onu göstereyim örneğimizin. Oradan devam edelim. Kaldığımız yerden. Tabii bulabilirsin. <laughs> Evet, şöyle. Ta ki bu kısmımın yaprak kısmını bitirene kadar bu işlemi yapıyorum. Daha sonra bittikten sonra diğerine nasıl geçiyoruz onu da hemen göstereyim.
Şöyle bitirdikten sonra sık iğnemi yaptım. Boncuğunu akıttım. İki sık iğneyle kapattım. Bir adet zincir çekiyorum. Tığ üstüne iki kere ipimi doladım. Doladıktan sonra dediğim gibi her örneğimizin arasında yedi kutu bulunuyor. Biz dördüncü kutuya tığımızı geçireceğiz. bir, iki, üç, dört. Eşitlemiş oluyoruz. Yani üç kutu bir yerde, üç kutu bir yerde oluyor. altı ortadaki kullandığımız yedinci kutu olmuş oluyor. İlk olarak bir tane çektim. Daha sonra iki, iki, iki. Yani dört kere bu işlemi yapmış oluyoruz. Bir zincir hemen tekrar çekiyorum. Şimdi geliyorum ikinci örneğimin ilk yaprağını alacağım. Şöyle düzeltiyoruz. Tekrar tığımın içerisine, örneğimizin içerisine girip iki kere sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi yaptım. Tekrar aynı işlemi burada da yapıyoruz. Boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar gösterelim. Bir adet boncuğumu aldım. Sabitledim. Aynı örneğimin içerisine iki kere daha doluyoruz. Pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Son aşamamız çok kolay ve rahat geçiyor arkadaşlar. Siz isterseniz de böyle güzel, pratik, rahat bir şekilde yapabileceğiniz örneklerinizi yapabilirsiniz. Ütülendikten sonra zaten shorts kısmında da bitmiş halini çekip size gösteririm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.